Merhabalar, seri bir bölüm altmış üç ve problemlerde mum soruları ile devam ediyoruz ve soru bir ile başlayalım. Uzunlukları aynı olan iki mum aynı anda yanmaya başladıktan sonra biri üç saatte, diğeri dört saatte tamamen erimektedir. Aynı anda yakıldıktan kaç dakika sonra biri diğerinin iki katı olur? Uzunlukları eşit olan iki tane mum var. Birinci mum üç saatte erimekte, ikinci mum ise dört saatte erimekte. Hem üçün hem dördün ortak katı olan on ikiyi alıyoruz ve mumların uzunluklarına on iki M diyoruz. Birinci mum bir saatte on iki bölü üçten dört M kadar erir. İkinci mum ise bir saatte on iki M bölü dörtten üç M kadar erir. Birinci mumun uzunluğu on iki M eksi x saatte x çarpı dört M kadar eriyecek bölü. İkinci mum ise yine boy uzunluğu on iki M, on iki M'di ve x saatte x çarpı üç M kadar eriyecek, eşittir diyoruz. Biri diğerinin iki katı olur demişti. Birinci mum daha hızlı eriyeceğinden dolayı bir pay kısmına, iki ise payda kısmına yazılır. Ve burada m'ler ortak, m ortak parantezine alırsak on iki eksi dört x bölü yine m'i aldık, on iki eksi üç x kaldı ve eşit olacak bir bölü ikiye. Buradan m'ler gider ve en son elimizde on iki eksi dört x bölü on iki eksi üç x eşittir bir bölü iki kalır. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman yirmi dört eksi sekiz x eşit olacak on iki eksi üç x'e. Eksi sekiz x'i eşitliğin sağ tarafına gönderdiğimiz zaman ve on iki eşitliğin sol tarafına gönderdiğimiz zaman on iki eşit olacak beş x'e. Her iki tarafı beşe böldüğümüz zaman x buradan on iki bölü beş saat olarak çıkacak. Bize dakika olarak sorulmuştu. altmış ile çarptığımız zaman dakikaya çevirmiş oluruz. altmış bölü beş on iki. on iki çarpı on ikiden x yüz kırk dört dakika olarak çıkar. Buradan cevabımız Ceyhan olur. Soru iki. Farklı maddelerden yapılmış boyları eşit iki mumdan biri beş saatte, diğeri sekiz saatte erimektedir. İkisi aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra oranları dört bölü beş olur? Yine bir önceki soruya benzeyen bir soru. Yine iki tane mum var ve bu mumların boy uzunlukları birbirine eşit. Birinci mum beş saatte erimekte, ikinci mum ise sekiz saatte erimekte. Hem beşin hem de sekizin ortak katı kırk ve mumların boy uzunlukları kırk M olsun. kırk M'i beşe böldüğümüz zaman birinci mum bir saatte kırk bölü beşten sekiz M çıkar ve bir saatte sekiz M kadar yanar. İkinci mum ise yine kırk bölü sekizden bir saatte beş M kadar yanar. Birinci mumun uzunluğu kırk M'di. Eksi x saatte sekiz M kadar eriyecek bölü. İkinci mumun uzunluğu kırk M'di ve x saatte x çarpı beş M kadar eriyecek. Bize oranlarının dört bölü beş olması isteniyor. Pay kısmındaki İfade payda kısmındaki ifadeden daha küçük olduğu için küçük sayı üst tarafa yazılıyor. dört. Büyük olan sayı ise beş alt tarafa yazılıyor. Yine burada m'leri yok etmek için m parantezini alırsak kırk eksi sekiz x bölü kırk eksi beş x olur ve eşit olacak dört bölü beşe. Buradan m'ler gidecek ve içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman iki yüz eksi kırk x eşit olacak yüz altmış eksi yirmi x'e. Eksi kırk x'i eşitliğin sağ tarafına, yüz altmış eşitliğin sol tarafına gönderirsek kırk eşit olacak yirmi x'e. Her iki tarafı yirmiye böldüğümüz zaman x kırk bölü yirmiden iki olarak çıkacak. Yani iki saat sonra oranları dört bölü beş olacak. Bizim de cevabımız Bursa olacak. Soru üç. Boyları eşit iki mum aynı anda yakılırsa biri altı saatte, diğeri sekiz saatte tamamen eriyip bitiyor. Bu iki mum saat kaçta yakılırsa saat on beş kırkta biri diğerinin iki katı olur. Yine uzunlukları eşit olan iki tane mum var. Biri altı saatte, diğeri ise sekiz saatte eriyip bitiyor. Hem altının hem sekizin ortak katı yirmi dört ve boyların uzunluğu da yirmi dört M olsun. yirmi dört bölü altıdan birinci mum bir saatte dört M kadar erir. İkinci mum ise yirmi dört bölü sekizden bir saatte üç M kadar eriyecek. Birinci mumun uzunluğu yirmi dört M. X saatte X çarpı dört M kadar eriyecek bölü. Yine ikinci mumun uzunluğu yirmi dört M ve X saatte X çarpı üç M kadar eriyecek ve oranları iki olacak. Yani birisi bir ise diğeri iki olacak. Pay kısmı daha küçük olacağından dolayı biri pay kısmına, iki ise payda kısmına yazıyoruz. Ve içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman kırk sekiz M eksi sekiz x m eşit olacak yirmi dört m eksi üç x m'e. M ortak parantezini alırsak kırk sekiz eksi sekiz x eşit olacak yirmi dört eksi üç x'e. Buradan m'ler gidecek. kırk sekiz eksi sekiz x eşit olacak yirmi dört eksi üç x'e. yirmi dört eşitliğin sol tarafına, eksi sekiz x eşitliğin sağ tarafına gönderirsek yirmi dört eşit olacak beş x'e. Her iki tarafı beşe böldüğümüz zaman x buradan yirmi dört bölü beş saat olarak çıkacak. yirmi dört bölü beş saati dakikaya çevirirsek altmış ile çarparız ve buradan x altmış bölü beşten on iki çıkar ve yirmi dört çarpı on ikiden ise iki yüz seksen sekiz dakika olarak çıkar. iki yüz seksen sekiz dakikayı da saate çevirirsek dört saat kırk sekiz dakika çıkar. on beş kırktan dört saat kırk sekiz dakika geri gelmemiz gerekiyor. kırktan kırk sekiz çıkmaz. Bu yüzden on beşten bir saati dakikaya verirsek on dört saat altmış eklediğimiz zaman yüz yapar. Ve dört saat kırk sekiz dakika çıkartırsak yüzden kırk sekiz çıktığı zaman elli iki, on dörtten dört çıktığı zaman ise on kalır. Ve saat on elli ikide yakıldığı zaman biri diğerinin iki katı olur ve cevabımız buradan Edirne olur. Soru dört. Farklı iki mumdan birisi diğerinin boyunun iki katıdır. Uzun olan mum dört saatte, kısa olan mum altı saatte tamamen yanıp bitiyor. İki mum aynı anda yakıldıktan kaç saat sonra boyları eşit olur? İki tane mum var. Yalnız birisi diğerinin boyunun iki katına eşit. Uzun olan mum dört saatte, kısa olan mum ise altı saatte yanıp bitmekte. Hem dördün hem de altının orta katı yirmi dört ve uzun olan mumun uzunluğu yirmi dört M olursa kısa olan mum on iki M olur. Ve uzun olan mum bir saatte yirmi dört bölü dörtten altı M kadar erir. Kısa olan mum ise bir saatte on iki bölü altıdan iki M kadar erir. Ve uzun olan mumun uzunluğu yirmi dört M'di. X saatte X çarpı altı M kadar eriyecek. Bize boyların eşit olması sorulmuştu. Bu yüzden eşittir diyoruz. Kısa olan mumun uzunluğu on iki M'di ve X saatte X çarpı iki M kadar erir. M'leri yok etmek için M ortak parantezini alırsak buradan M'ler gider. yirmi dört eksi altı x eşit olur on iki eksi iki x'e. on iki eşitliğin sol tarafına gönderirsek on iki eşit olacak ve eksi altı x'i eşitliğin sağ tarafına gönderirsek dört x eşit olacak ve her iki tarafı dörde böldüğümüz zaman x buradan on iki bölü dörtten üç olarak çıkacak. Yani bu mumların boyları üç saat sonra eşit olacak ve cevabımız da Bursa olacak. Soru beş. Farklı maddelerden yapılmış biri diğerinin üç katı boyunda olan iki mumdan uzunu altı saatte, kısa olanı dokuz saatte tamamen eriyip bitmektedir. Bu iki mum aynı anda yakıldıktan kaç dakika sonra uzun olan mumun boyu kısa olan mumun boyunun iki katı olur? Yine iki tane mum var ve biri diğerinin üç katına eşit. Uzun olan altı saatte, kısa olan ise dokuz saatte erimekte. Her ikisinin ortak katı dokuz çarpı altıdan elli dört ve uzun olan mumun boyu elli dört M olduğu zaman kısa olan mumun boyu üç katı olduğundan dolayı on sekiz M olur. Ve uzun olan mum bir saatte elli dört bölü altıdan dokuz M olarak çıkar. Yani uzun olan mum bir saatte dokuz M kadar erir. İkinci kısa mum ise bir saatte on sekiz bölü dokuzdan iki M kadar eriyecek. Uzun olan mumun boyu elli dört M'di. X saatte uzun olan mum X çarpı dokuz M kadar erir. Kısa olan mumun uzunluğu on sekiz m'di ve x saatte x çarpı iki m kadar erir. Bize sorulan uzun olan mumun boyu kısa olan mumun boyunun iki katı olması ve uzun olan mumu biz pay kısmına yazmıştık. Bu yüzden ikiyi pay kısmına yazıyoruz. biri ise payda kısmına yazıyoruz. Ve içler dışlar çarpımı yaparsak elli dört m eksi dokuz x m eşit olacak otuz altı m eksi dört x m'e. Buradan m ortak parantezini alırsak elli dört eksi dokuz x eşit olacak otuz altı eksi dört x'e ve buradan m'ler gidecek. Ve elimizde elli dört eksi dokuz x eşit olacak otuz altı eksi dört x'e. otuz altı sayısını eşitliğin sol tarafına gönderdiğim zaman on sekiz kalır. Eksi dokuz x'i eşitliğin sağ tarafına gönderdiğimiz zaman beş x kalır. Ve her iki tarafı beşe böldüğümüz zaman x buradan on sekiz bölü beş saat olarak çıkar. Dakikaya çevirmek için altmış ile çarparız ve altmış ile beşi sadeleştirdiğimiz zaman on iki çıkar ve on sekiz çarpı on ikiden x iki yüz on altı Adana olarak çıkar. Soru altı. Farklı maddelerden yapılmış otuz santimetre boylarındaki iki mumdan birisi altmış dakikada, diğeri doksan dakikada tamamen yanıp bitmektedir. İki mum aynı anda yakıldıktan kaç dakika sonra boyları farkı altı santimetre olur diye bize sorulmuş. Elimizde iki tane mum var. Bu mumların boyları eşit ve her birisi otuz santimetre boyunda. Birinci mum altmış dakikada, ikinci mum ise doksan dakikada tamamen eriyip bitmekte. Birinci mum bir dakikada otuz bölü altmıştan bir bölü iki çıkar. Bu ne demek? Bu birinci mum bir dakikada bir bölü iki santimetre erir. İkinci mum ise bir dakikada otuz bölü doksandan bir bölü üç çıkar ve bir dakikada bir bölü üç santimetre erir olarak buluruz. Boyları farkının altı santimetre olabilmesi için hızlı eriyen birinci mumun altı santimetre daha fazla erimesi gerekir. Bu yüzden birinci mum x dakikada x çarpı bir bölü iki kadar eriyecek ve eriyen kısım a artı altı santimetre olsun. İkinci mum ise x dakikada x çarpı bir bölü üç kadar eriyecek ve birinci mumdan altı santimetre daha kısa olması gerekiyor. Bu yüzden eriyen kısmın uzunluğu da a olur. Düzenlersek x bölü iki eşit olacak a artı altıya ve x bölü üç eşit olacak a'ya. İki tane denklem elde ettik. Bir tanesi x bölü iki eşittir a artı altı. Diğeri ise x bölü üç eşittir a.
Biz A gördüğümüz yere x bölü üç yazarsak x bölü üç artı altı eşit olacak x bölü ikiye. X bölü üç eşitliğin sol tarafına gönderirsek eşit olacak altıya. Bu denklemi yapalım. üç x eksi iki x bölü altı eşit olacak altıya ve buradan x içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman otuz altı eşit olacak. Buradan bizim cevabımız Edirne olacak. Bir sonraki videomuzda bir başka videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.